Bu kazada karşıya geçerken kararsız kalan kadına motosiklet çarpıyor.
Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Hop hop hopla çekirge, zıp zıp zıpla çekirge, benim canım çekirge.
We mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it fun them.
Ya ne zaman evleneceğim ya? Benim evlenmeye hakkım yok mu Seda abla?
Sebze yemek, süt içmek, spor yapmak, meyve yemek.
Anne. Ana. Anne. Anne. Anne.
Allahu Ekber.
Lose yourself to dance. Lose yourself to dance.
Right now lose it. Just lose it. Go crazy.
Ich, ni, san.
Allahu Ekber.
Abi kola var, gazoz var, fanta var. Şaşırt beni. Şişeye mi oturayım abi karşında, ne yapayım ya?
Bir dakika dinle ya.
Bağırma bana. Bana mı sen kadınlar?
Abi çıldıracağım, bir saniye dinle ya, bir saniye.
Aşkım yeni rujumun tadı çok güzel, bakmak ister misin?
Niye bekarlığa veda deniyor? Evlendikten sonra yapılamaz mı?
Evlendikten sonra bekar olmuyorsunuz ki.
Sitemim belli değil. Ben senin neyinim anlayamadım.
Sakın seni seviyorum deme, lanet olsun senin gibilerine. Seni sevmek mi bana uzak olan bir kelime. Bundan sonra koydum seni kapının önüne, dönmemek üzere.
Watch out for this, I be my best lyrics. Mash up the place, push you are not for this. Yo, me nah miss number one funny list. The girl them a twist waistline can't resist.
Kuş havalandı, kaçış mı baktı? İntikam soğuk sen ara sıcaktır.
Smoke weed every day.